Efendim şimdi kameralarımızı Ankara'ya çevireceğiz. Ee, efendim Mehmet Özmen e, orada bizi bekliyor ve bir de konuğu var ve kendisine bırakalım sözü.
Evet, an itibariyle Sağlık Bakanlığı önündeyiz. Burada değer, değerli bir yayın konuğumuzla önemli bir konuyu işlemiş olacağız. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Kanser Birim Sorumlusu Doktor İskender Kök Bey yayın konuğumuz. Değerli yayın konuğumuzla birlikte meme kanseri farkındalık ayı münasebetiyle detayları, ayrıntıları konuşacağız. Öncelikle hem yayınımıza hoş geldiniz diyorum. Bu farkındalık meselesiyle ilgili neler söylemek istersiniz diyeceğim ama sloganlar özellikle çok önemli. Erken teşhis hayat kurtarır diyorsunuz.
Evet.
Ne dersiniz? Söz sizde, buyurun.
Biliyorsunuz Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Ancak bu farkındalık oluşturma, halkımızın bunun farkındalığını elde etmek için bir ayla sınırlı değil. Yıl boyunca bu farkındalıklarımızı devam ettiriyoruz ve halkımızın normal, hiç şikayeti olmayan kadınlarımızın kırk yaşından itibaren kanser tarama merkezlerine davet edip buralarda meme kanseri yönünden taramalarını, taranma yaptırmalarını istiyoruz. Çünkü amacımız hasta olan kişiyi değil, sağlam olan kişi de daha kanser olmadan ya da kanserin çok erken devresinde yakalayıp o kişileri herhangi bir organ kaybı olmadan ya da fazla maliyeti, tedavi maliyeti olmadan yakalayıp onların tedavilerini sağlamak ve kansersiz bir hayatlarını sürdürmelerini sağlamak.
Yayın öncesinde biraz sizinle sohbetimiz oldu ve sohbetimiz sırasında özellikle her e, bayanın kendi kendine bir e, teşhis kontrol mekanizmasının olabileceğini ifade ettiniz. Nasıl olur? Broşürleriniz falan var sanırım. Ne dersiniz?
Evet, bizim önerimiz şu: her kadının yirmi yaşından itibaren ayda bir mutlaka kendilerinin evde kendi kendine meme muayenelerini yapmalarını istiyoruz. Bu tür broşürlerimizi gerek ketemlerimizden, gerek Kanser Daire Başkanlığı'nın sitesine girerek oralardan, gerek aile sağlığı merkezlerimizden temin edebilirler. Bunlar tamamen ücretsiz. Kanser taraması biliyorsunuz sadece meme kanseri değil, ülkemizde meme, serviks yani rahim ağzı ve kalın bağırsak kanseri taramaları tamamen ücretsiz olarak yapılmaktadır. Ve bu taramalar dediğim gibi hiçbir şikayeti olmayan tamamen sağlıklı kişilere yapmak gerekiyor ki kanseri erken dönemde yakalayalım.
Evet, kanser, alkol ve sigara denildiğinde izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Meme kanseri olarak bakacak olursak meme kanserinin bir takım risk faktörleri var. Bunlardan bir kısmı değiştirilebilir risk, risk faktörü, bir kısmı da değiştirilemez risk faktörleri. Örneğin değiştirilemez olanlardan kişinin kadın olması.
Kişinin cinsiyetini değiştiremeyiz. Bu meme kanseri de daha çok biliyorsunuz kadınlarda görülen bir kanser. Dolayısıyla her bayanımız böyle bir riskin altında. Bir diğeri ileri yaş dediğimiz daha çok elli yaşından sonra görülmesine rağmen ülkemizde artık kırk yaşından sonra da görüldüğü için biz taramalarımızı kırk yaşından altmış dokuz yaşına kadar olan bayanlarımızda iki yılda bir mamografi çekerek yapıyoruz. Yine kadınlarımızın her ay kendilerinin yaptığı bu kendi kendine meme muayenelerine ilaveten yine yılda ya da iki yılda bir gidip sağlık personeli muayenesinde yaptırmaları gerekiyor. Bir diğer değiştirilemez risk faktörü nedir? Örneğin e, genetik yatkınlık. Eğer birinci derece yakınında annesinde, kız kardeşinde meme kanseri varsa bunlarda meme kanseri görülme riski daha fazla. Ya da aynı kişinin bir memesinde meme kanseri varsa diğerinde de görülme riski normal e, kişiye göre daha fazla. Değiştirilebilir risk faktörlerinden örneğin sigara, alkol, obezite, bunlar risk faktörleri. Ee, sigara en büyük risk faktörlerinden bir tanesi. Yine on sekiz yaşından önce ya da otuz yaşından sonra ilk doğumunu yapmak riski artırıyor. Ee, bir diğeri doktor kontrolü olmadan hormon kullanımı. Bunlar da risk faktörleri. Dediğimiz gibi bizim amacımız bu risk, risk faktörlerini halkımıza e, iletmek ve halkımızın daha şikayetleri olmadan normal vatandaş gelip bu kırk altmış dokuz yaş grubu bayanlarımızın ketemlerde meme kanseri taramasını yaptırmalarını öneriyoruz.
Tabii ki e, bu öneride bulunurken bazı izleyenlerimiz belki ücretli midir, nasıldır diye akıllarına soru gelebilir.
Evet.
Sigortam var ya da yok şeklinde e, ne dersiniz?
Evet. Şöyle, bu üç kanserin biraz önce söylediğim rahim ağzı, meme kanseri ve e, kolon kanserinin taraması ülkemizde tamamen ücretsiz. Kişi T C numarasını alacak, gidecek keteme, meme kanserini ve rahim ağzı, kolon kanserini yaptıracak. Sosyal güvencesinde problem olsun olmasın hiçbir şey yok. Zaten ülkemizde sosyal güvencesi olmayan insan yok. Ama problem olsa bile buralarda bu probleme takılmıyor. Kalın bağırsak ve rahim ağzı kanserinde ketemlere ilaveten aile sağlığı merkezlerinde, ana çocuk sağlığı merkezlerinde yaptırabilirler.
Evet, bu da önemli bir ayrıntıydı. Dünyada her yıl yaklaşık bir milyon üç yüz bin kadının meme kanseri olduğu varsayılıyor. Yaşla birlikte tabii ki meme kanserinin de e, görünme sıklığı da artıyor sanırım.
Evet.
Fakat kulaktan kulağa e, giden bazı doğru, e, vatandaşın doğru bildiği fakat gerçek manada yanlış olan neler olabilir?
Örneğin e, işte ben meme kanseri olmam dememesi gerekir. Çünkü ülkemizde kadın kanserlerinin yaklaşık her beş tanesinden bir tanesi meme kanseri. Ve kadınlarda en sık görülen meme kanseri. Onun için bana bir şey olmaz demeyeceğiz. Mutlaka taramalarımızı ve muayenelerimizi zamanında yaptıracağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Önerimiz şu. Biliyorsunuz riskleri saydık. Bunların bir diğeri de erken yaşta e, adet görmek, geç yaşta menopoza girmek. Onun için biz bayanlarımıza şunu öneriyoruz. Doğumlarını mümkün olduğu kadar on sekiz yaşından sonra ilk doğumlarını otuz yaşından önce yapmaları ve çocuklarını emzirmeleri. Çünkü emzirmek de bir koruyucu faktör.
Evet, doğumdan söz ettiniz ama o zaman şunu da sormak istiyorum. Buyurun. Sezeryan ve normal doğum farkını nasıl anlatırsınız izleyenlerimize?
O konuda herhangi bir şey şu an için e, yok. Yani ama normal doğum adı üstünde normal. Herkesin önerdiği, herkesin tavsiye ettiği, e, e, önerdiği e, normal doğum ideali. Çünkü şöyle bir şey var. Sezaryenle doğumlarda genelde zaten süt daha geç geliyor. İşte anne çocuk yakınlığı daha şey oluyor. Normal doğumda bu yakınlık daha e, iyi oluyor ve emzirmeleri daha kolay oluyor. Çünkü süt doğumla birlikte başlıyor.
Peki.
Onun için normal doğumu öneriyoruz.
Evet, size çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Evet, değerli bilgilerini bizimle paylaşan Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Kanser Birim Sorumlusu e, Sayın Doktor İskender Kök'e teşekkür ediyoruz. Evet, Mart ayı meme kanseri farkındalık ayı. E, hocamız düzelttiler. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı şeklinde e, önemli bilgiler bizimle paylaştı diyelim ve sözü İstanbul'a bakalım.
Evet, gerçekten önemli bir programdı. Teşekkürler, kolaylıklar diliyorum.